Kaderde ne olursa o olur. E, hapis hükmünü Allah verir. Hakime söyletir Allah. E, yoksa hiçbir hakim karar veremez. Allah dilemeden hiç kimse hüküm veremez. Allah kaderde hüküm verdiyse e, bu kulum hapiste e, girsin, beni tefekkür etsin, beni düşünsün, e, derinlik alsın dediyse e, o kul girer hapse. Yani bunda hiç kimse engelleyemez. Ne başka ülkede olsun, ne Türkiye'de olsun hiç kimse bunu durduramaz. Çete lideri olarak değerlendirdi mahkeme. Tabii ben mahkemenin hükmüne saygı duyuyorum. Ama ben çete lideri değilim. Çünkü üç yüz tane benim kitabım var. Gece gündüz bunlarla uğraşıyorum. Ayrıca çete mensubu adam öldürür, yol keser, gasp yapar, cinayet işler, bir şeyler yapar <laughs> yani. Öyle bir suç işlediğime dair dosyada hiçbir delil yok. Dosyanın içi bomboş.